Koçum Hedefim yüz kanalından herkese selamlar. Hocalarım bu sene ilk kez yapılan M E B A G S oturumlarına girdiniz. Aynı zamanda M E B O A B T oturumları da gerçekleştirildi. Hepinizin emeğine sağlık. Öncelikle videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu sene yapılan, ilk kez yapılacak olan M E B A G S oturumları bitti. Ve sizler bu sınava birçok şeyden ödün vererek hazırlandınız. Kiminiz evlisiniz, eşinize ayıracak zamanı kısmak zorunda kaldınız. Kiminiz çocuğunuza ayıracak zamanı kısmak zorunda kaldınız. Kiminiz belli bir yerde çalışıyor, akşam geç saatlerde geliyor. Hafta sonu bir gün sadece izni var. O izni de evde geçirerek yedi yirmi dört kalan süreci yedi yirmi dört en iyi şekilde değerlendirmek için emek vererek çalıştınız bu sınava. Kiminiz evlilik telaşında yuva kuracak, nişanlılık telaşında her şeyi bir kenara bırakıp kendisini soyutlayıp aileden uzaklaşıp sevdiklerinden uzaklaşıp bu sürece girmek zorunda kaldınız. Yani maddi ve manevi olarak birçok sizler emek harcadınız. Bu anlamda emeklerinize sağlık arkadaşlar. Yapılan sınavlar arasında en çok emek verilenlerden bir tanesi bu oldu arkadaşlar. M E B A G S oldu. Çünkü sizler birçok şeyden feragat ettiniz arkadaşlar ve aileleriniz de sizleri destekledi. İkinci konu arkadaşlar, bu sene M E B A G S ilk kez yapıldığı için belirsizlikler vardı. K P S S'den farklı olarak hangi konular çıkacaktı? Neler artık yok arkadaşlar? Hangi soru kalıpları yer alacak? Acaba soru kalıpları mı değişecek? Bu tarz sorular sürekli kafanızda vardı. Acaba akademi nasıl bir şey olacak? Kaç kişi alınacak? Ne olacak? Ne bitecek? Vesaire. Bu sorularla sizler sınava çalışmaya başladınız. Yani belirsizliklerle sınava çalışmaya başladınız ve bu belirsizlikler siz çalışırken yavaş yavaş ortaya çıktı. Mesela çok fazla çalıştığın eski eğitimin eğitim bilimleriyle ilgili konular bu sene olmayacaktı ama sen belki de çalışıyordun, bunlara zaman ayırıyordun. Bir baktın çıkmadı. Dil bilgisine çalışacağım arkadaş. Dil bilgisi vardı eskiden. Dil bilgisine çalışıyordum. Bir baktın sistem değişti, artık dil bilgisi yok, geometri yok gibi durumlarla karşılaştınız arkadaşlar. Yani başlangıç iyi olmadı, bunu söyleyebilirim. Daha sonra örnek sorular çok geç yayınlandı. Bu anlamda da yine sıkıntı vardı arkadaşlar. Ve sadece on bin alım söylendi. on bin alım olacağı söylendi. dört yüz elli bine yakın belki de kişi sınava girdi. Ama sadece on bin kişi alınacak arkadaşlar. Yani bakıldığı zaman ortalama olarak yüzde iki, yüzde üçlük gibi bir kısım alınacak arkadaşlar. Bu anlamda bayağı emek gerektiren bir sınavdı arkadaşlar. Belki de e, yani geç, her şey geç açıklandığı için bu sene sınav zor gelmedi. Belki de ilk kez açıklandığı için, ilk kez yapılacak olduğu açıklandığı için, neler olacağı geç açıklandığı için bu sınav zor gelmedi arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Orta düzeyde bir sınavdı. M E B A G S oturumları bakıldığı zaman geçmiş yıllara kıyasla ortalama bir sınavdı. Türkçeden başlayalım arkadaşlar. Geçen senelerin aynısıydı. Soruların çeldiriciliği, metinlerin yoğunluğu, zaman alıcılığı vardı. Kolay değildi arkadaşlar Türkçe ama her sene böyle geliyor.
Matematiğe baktığımızda arkadaşlar, matematikte böyle her sene üç dört tane böyle çabuk çözülen sorular olurdu. Bu sene o yoktu. Çabuk sor- çözülen sorular yoktu. Çok çok zorlayıcı soru da yoktu ama üç dört tane böyle zaman alıcı sorular vardı arkadaşlar. Ee, işlem gerektiren, e, zamanınızı alacak sorular vardı. Denklem kurmanızı sağlayacak sorular vardı arkadaşlar. Onun dışında ortalamaydı. Orta düzeyde sorular yer alıyordu. Yani şöyle, matematik temeli olan için ortalamaydı ama matematik temeli olmayan, yani basit tem, basit işlemler yapabilen, temeli ortanın altında olan öğrenciler için üç beş neti geçebilecek bir sınav değildi. Ama ortalama olarak günlük olarak matematiğe çalışan ve geçmişte matematik temeli olan öğrenciler için orta bir sınavdı diyebiliriz matematik kısmı. Arkadaşlar tarih ve coğrafyada hep bilgi soruları vardı, yorum soruları da vardı ve bakıldığı zaman coğrafyada dağılım biraz farklıydı. Sorular zordu bence, onu söyleyebilirim. Tarih soruları arkadaşlar ortaydı. İki tane belirleyici soru vardı arkadaşlar yine tarihte. Coğrafyada da iki ya da üç tane vardı. sekiz soru coğrafya, on soru tarih vardı arkadaşlar. Baktığımız zaman mevzuat kısmı geçmiş yıllara göre çok basitti. Önceki yıllardaki soruların aynısını kopyalayıp yapıştırılmıştı. Bir sürpriz yoktu arkadaşlar. Mevzuat kısmı rahat bir şekilde çözülebiliyordu. Hatta iki dakika içerisinde bütün sorular çözülebiliyordu arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Şimdi eğitimin temellerine baktığımız zaman ortalama bir sınavdı. Zor değildi arkadaşlar sorular ama dağılım kötüydü. Yani kapsam geçerliliği belki de zayıftı arkadaşlar. Yani her üniteden istenilen şekilde soru gelmedi. Çok farklıydı arkadaşlar. Belki de yoğunluğunu verdiğiniz kısımdan gelmedi. Şunu söyleyebilirim. Bilgi soruları vardı genelde ve çalışıp yapılabilecek bir sınavdı. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Yani hangi platformdan çalışırsanız çalışın bu sınavı rahat bir şekilde çözebileceğiniz bir sınavdı. Çalışanlar için söylüyorum arkadaşlar. Yani elinden geleni yaptı. Hiçbir zaman bırakmadı. Her şeyi bütün süzgeçlerinden geçiren öğrenci için zor bir sınav değildi. Ama bilgi gerektiriyordu. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Yani genel anlamda baktığımız zaman bu sınavın belirleyicisi O A B T olacaktır. O A B T'ler zaten birçok alanda olduğu için şu an onları kestiremeyiz. Kimisi orta zorluktaydı, kimisi zordu, kimisi ortanın bir tık altındaydı arkadaşlar. Baktığımız zaman O A B T, birçok O A B T var çünkü hepsini incelediğimiz zaman çok farklı sonuçlar ortaya çıkıyor. Herkes kendi alanından zaten atanacaktır. Bu anlamda arkadaşlar asıl belirleyici olan Ö A B T'dir, bunu söyleyebilirim. Geçmiş yıllara göre daha iyi bir Ö A B T yapan, ortalamayı geçen öğretmenlerim bu sene daha şanslı olarak görünüyor. Ee, ama baktığımız zaman alım sayısı az, şartlar zor.
Ne diyelim? Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Yani zor şartlar altındaydınız. Yani artık sınavı düşünmeyelim. Kendimize zaman ayıralım. Ee, geçmişi unutalım. Ee, yorgunluğumuzu atalım arkadaşlar. Bir sürü şeyden mahrum oldunuz. Onları gerçekleştirin. Kafanızı dinleyin. Ailenize zaman tanıyın. Kendinize en çok zamanı tanıyın arkadaşlar artık. Sınavı az düşünelim arkadaşlar. Her şeyin hayırlısı olmasını diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.